Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır e, kendime bir e, yelek örmeyi düşünüyordum ve bir model vardı aklımda. Ee, çok yerde gördüğüm spor bir yelek, iki aşamalı örülüyor. Birinci aşamada bir ön ve arkayı bu gösterdiğim şekilde örüyorsunuz. Ee, Aynısının simetriğini bir daha örüyorsunuz. Bir ön arkada öyle örülüyor. Arka ortadan ve omuzlardan yapılan basit bir dikişle de yeleği bitiriyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu kısım koltuk, kol evi. Şöyle yaptığınız zaman şu kestiğiniz yer yaka ve burası önü, burası arkası oluyor. Bir tane böyle, bir tane de bunun tersi örülüyor ve şuradan ve omuzdan dikilerek yelek tamamlanmış oluyor. Ancak e, bu örneği gördüğüm yerlerde e, hep küçük bedenler, küçük sayılar vardı. Bir tanesini başladım. E, onların dediği şekilde de büyüterek yaptım. Ancak bana dar oldu. Şimdi ben normalde e, kırk iki kırk dört aralığında üst beden giyen bir insanım. E, ve e, şey büyüttüm. Büyütürken de şöyle bir şey düşündüm. Şunu kenara alayım. Bana iyi olduğunu düşündüğüm bir e, ceketimi aldım. Şöyle, e, bu ceket bana iyi olduğunu düşündüğüm bir ceket ve buna göre bir ölçü aldım kendime. Şöyle, yelek olduğu için biraz daha kısa olabilir. E, ve genişliğini ona göre ayarladım. E, bu yelek kırk iki kırk dört bedene göre örülebilir hale geldi. Bakın genişliği aşağı yukarı aynı oldu. Bu tür <clears throat> kendi bedeninize uygun şeyleri baz alarak kendi bedeninize uygun şeyler yapabilirsiniz. Bazen ölçü tutturamayabiliriz. Şimdi bunun örülme mantığını anlatayım size. Şuradan başlıyorsunuz. Atacağımız ilmek şurası ve şişte bu gelgitlerle sürekli bir örgü hali.
Ee, şöyle böyle giderek giderek büyüyor ve bir şişte çıkıyor bu. Mantığı şu, bakın ilk başladığınızda, ilk başladığınızda şuradan başladık. Ee, ördük. İki tane arada ilmek bırakarak iki yanından arttırdık. Dolayısıyla hem burası büyümüş oluyor, bu yanından arttırdığımız için şöyle açayım görülsün. Hem burası artıyor, buradan arttırdığımız için. Aynı şey burası için de oluyor. Ve şu kısmı, şu kısmı siz arttırarak elde ediyorsunuz. Kol altından eteğe kadar olan bütün kısımları arttırıyorsunuz. Ve örgünün şöyle bu kadar, yani bir karıştan sonraki kısmında da bir taraftan yaka oyuyorsunuz ve kesip bitiriyorsunuz. En son kestiğiniz yerde şurası oluyor. Yakayı ördünüz, kestik, döndük, kestik. Ve çok güzel bir bitişi oluyor. Şöyle uçları yuvarlak oluyor. Çok güzel bir model, spor bir model. Çünkü ben giyinirken genelde spor giyinmeyi, hani içime giydiğim, genellikle pantolon giyiyorum zaten. Pantolon üstüne bir standart sade bir bluz, üzerine giydiğim yelek, hırka ve benzeri şeylerle kombini daha çok seviyorum. Evet, şimdi hemen başlayalım. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Görüyorsunuz arttırım yerleri var. Siyah olduğu için çok iyi görünmüyor ama ben size anlatmaya çalıştım. Şöyle arttırıyoruz. Şimdi bu şeyi yaparken ben böyle orta kalınlıkta bir ip kullandım ve şiş olarak da altı milimlik şiş kullandım. Ve örgümüz sadece haroşadan oluşuyor. O nedenle de böyle puf puf oldu, güzel oldu. Siyah tercih ettim. Önceki ördüğüm maviydi. Onu başka birine hediye edeceğim. Şimdi bu kalınlıkta bir iple ve altı numara şişle bu iliğin koltuk altı ölçüsü yirmi sekiz santim olmuş. Hiç ütü yapmadan, düzleştirmeden. Ben bazen ütüleri daha muntazam dursun diye, örgüleri pardon, ütülerimde.
Ee, seksen sekiz ilmekle başladım. Yani şu kol evi olan kısım, şuradan başlıyoruz. Toplamı seksen sekiz ilmek. Ee, ve burada size ayrıca göstereceğim bir de kenar var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şimdi haroşa örgülerde kenarlar hep böyle kıvrılır. Bu kıvrılma olmasın diye ben haroşa örgüde şişin sonuna geldiğimde son iki ilmeği örmem ee, ve böyle kendinden e, ne kadar görünüyor burada bilmiyorum. Böyle kenar şekli oluşur. Hem de kıvrılmasına müsaade etmez. Böyle dümdüz güzel bir bitiş olur, kenar olur. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz zoomlayayım. Siyah olunca da görüntü biraz daha kötü oluyor ama şöyle burada böyle başak şeklinde bir kenar oluyor. Her neyse, bunu yaparak da kendiniz görebilirsiniz. Bakın hiçbir yerinde kıvrılma da yok. Şurası yaka oyuntumuz. Şöyle omuzdan. Burası etek ucumuz. Şöyle. Evet, şimdi zoom'u kaldırabilirim. Evet. Şimdi hemen seksen sekiz ilmek atalım ve şuradan başlayalım. Bu arada sizden bir şey daha yapmanızı rica edeceğim. Şu iki tane ilmek belirleyici. Ben böyle kullanıyorum. Kendim yün iplikten yapıyorum bunu. Bir düğüm atıp böyle ilmeğimden biraz daha büyükçe iki tane de böyle renk yapıyorum ki dikkatimi çeksin. Arttıracağım yerleri bilmek için iyi oluyor. Böyle iki şey ya da iki belirleyici de bulundurursanız iyi olur. Hemen başlayalım. Ben örgüde ilmeği genellikle şöyle atarım. Baştan alayım. Şöyle yaptım birinci ilmeği. Böyle hem bir sıra örmüş gibi oluyorsunuz hem de çok sıkışık ilmek olmaz. Örgülü olduğu için benim hoşuma gider. Böyle seksen sekiz ilmek atalım ve görüşelim.
Evet arkadaşlar, seksen sekiz ilmek attım ben şu anda. Burada bir şey daha hatırlatayım. Bunu, e, bu yeleği ben, e, tamamını şişle ördüm. Ama, e, çok ilmek oluyor arttırdıkça. Siz zorlandığınız yerde misinalı şişe de geçebilirsiniz. O nedenle aynı numarada, e, bir misinalı şişiniz olması gerek. Buna da dikkat edin. Ama ben, e, gerek duymadan bitirdim, e, ilk yarıyı. Şimdi seksen sekiz ilmek attım. E, ben haraşoyu hep düz örerek yaparım. Şimdi ilk sırayı düz yapacağım. Şu ilmekten arta kalan ipimi de bu örgünün içinde birkaç sıra örüyorum ve ondan sonra onu, daha doğrusu gittiği yere kadar böylece düğümleyip arada geçirme şeyimiz olmadan gizlemiş oluyoruz. Bir on ilmek ördüm ve sonrasında bu ipi kesebilirim artık. Ee, bu modeli verdikleri videolarda genellikle hep degrade, e, yani renk geçişli ipler kullanılmış. Ama ben siyahı her zaman çok genel bir renk olduğu için siyah, gri, krem gibi renkleri her zaman daha çok, e, kombinde kullanacağım için tercih ederim. Bir sıra düz örelim ve sonraki sırada görüşelim. İlk sıramın sonuna geliyorum arkadaşlar. Ee, ben demin de söylemiştim. Haroşa örgüde kenarın düz olması için son iki ilmeğim kalana kadar örerim. Ee, ipi kendi tarafıma çekerim. Düzden ördüğüm için kendi tarafıma çekerim ve bu iki ilmeği örmeden şişime alırım. Geriye döndüğüm zaman onları normal örerek devam ederim. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bu sırada bu örmediğim iki ilmeği örerek başlıyorum. Bunu örgü boyunca bütün bitişlerde yapacağız. Şimdi seksen sekiz ilmek başlamıştık. Burada artık arttırım yerlerimizi tespit edeceğiz. Önce kırk tane ilmeği normal örüyoruz.
Bu başladığımız yer, tekrar hatırlatayım, e, ikiye bölünüp kol evimizi oluşturacak. Biz arttırdıkça bir kısım arkayı, bir kısım önü ve bir yanımızı da bitirmiş olacağız. kırk tane örelim. Şimdi kırk tane düzümü ördüm. Sayalım bir. iki, dört, altı, sekiz, kırk. Şimdi kırk tane ördüm. Bu örgü arkadaşlar bir sıra arttırılan, bir sıra hiçbir şey yapılmayan ve bunların tekrarından oluşan bir örgü. kırk ördüm. Bu bir yanım olacak. Bir doladım, arttırdım. Bir tane renk belirleyicimi taktım. Örgü sonuna kadar iki tane standart arada örgümüz var. Bu iki örgüyü ördüm. Bir tane daha arttırdım. Sonra dört tane bizim yanımızı oluşturacak burası. Dört tane ördüm. Bir arttırdım. Diğer renk belirleyici, yer belirleyicimi taktım. Gene standart örgü sonuna kadar devam eden iki tane ördüm. Bir arttırdım. Şimdi burada kırk tane kaldı. Bu kırk taneyi de birlikte örelim. Burada son iki ilmeğim kaldı. İpimi kendime doğru aldım ve örmeden iki ilmeğimi şişime taktım. Bu sırada hiç arttırma yapmayacağım. Bu sırada geçen sırada arttırdıklarımı haroşa örüp geçeceğim. Şimdi bir renk belirleyici koymuştum. Oraya gelene kadar örüyorum.
Bu metodu çocuk e, yeleklerinde çok kullanırız. E, ama e, boyundan başlayıp bedene giderken işte kol evini arttırırız, omuzu genişletiriz yakadan başladığımız zaman. Ama ben ilk defa bir yelekte bunu deniyorum. Aslında çok basit bir yelek. Ama şeklen güzel, daha spor çizgileri var. Klasik yelek formundan biraz daha farklı. Onun için hoşuma gitti ve örmek istedim. Şimdi renk belirleyicime gelirken arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şu şimdi benim arttırdığım. Bunu normal örüyorum ve geçiyorum. Standart iki taneyi örüyorum. Renk belirleyiciyi bu şişe alıyorum. Tekrar bu da ikinci arttırdığım. Bunu da örüyorum. Sonra dört tane yan vardı. O sürekli ikişer ikişer artacak her sırada. Onu ördüm. Bu diğer arttırdığım. Bunu da örüyorum. İki tane standardımı örüyorum. Tekrar renkli yer belirleyicimi bu şişe alıyorum. Bu da son arttırdığımdı. Bunu da örüyorum ve devam ediyorum. Sıramı da bitirdim. Örgü hep bu iki sıradan oluşacak arkadaşlar. Bir sırada arttıracağız. Bir sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Yerlerimizi kaybetmeyeceğiz, arttırım yerlerimizi ve yan dikişsiz olan yerlerin, çünkü lastik falan da olmayacak, düzgün durması için de her sıranın bitiminde son iki ilmek kala ipimizi kendimize alıp bunları örmeden geçireceğiz. Evet, burası standart artık kol kısmımız. Burada hemen ben göstereyim size nereyi yaptığımızı. Bakın şu anda şurayı yapıyoruz bu arttırımlarla.
Görülebiliyor mu bilmiyorum. Bakın bir burada iki tane şey var. Bir de burada var. Bu ara yanımızı bir yanı sırtımızı bir yanı göğsümüzü oluşturacak. E, attığımız ilmeğe göre kol evinin standart olduğunu söylemiştim. Şimdi size onun da ölçüsünü vereyim ben. Bu seksen sekiz ilmekle kol evi tim oluyor. Kol altından omza kadar yaklaşık yirmi altı santim. Spor bir yelek için, kasmayan spor bir yelek için gayet güzel bir. Tekrar arttıracağımız sıraya geliyoruz. Normal örüyorum. Renk belirleyicimi görene kadar normal düz ördüm. Misinalı şişle rahat ederim diyorsanız bunu onunla da başlayabilirsiniz. Ben çok hoşlanmıyorum. Çok zorda kalmadıkça örmüyorum. Şimdi renkli belirleyicimi görene kadar bütün ilmekleri ördüm. Burada onu gördüğüm noktada hemen bir tane arttırdım. Belirleyicimi buraya aldım. İki tane standardımı ördüm. Bir tane daha arttırdım. Sonra öbür renk belirleyicimi görene kadar öreceğim. Bu belirleyicilerin zaten bu sırada önemi var. Öbür sırada dümdüz örüyoruz. Buraya geldim. Renk belirleyicime geldim. Bir arttırdım. Yer değiştirdim. İki tane standardımı ördüm. Bir arttırdım. İşimiz bitti. Sonuna kadar devam. Bu şekilde arkadaşlar, ben haraşo örerken gel git bir diş yapar biliyorsunuz. İki sıra ördüğünüzde dişleri saymak daha kolay gelir bana. Ee, hiçbir işlem yapmadan sadece bir sırada arttırıp öbür sırada aynen örerek otuz iki tane diş örüyoruz. Hiçbir başka bir şey yapmadan. Böyle örerek bir sırada arttırdık, bir sırada aynen ördük. otuz iki diş olana kadar.
Ve şu bitişleri unutmadan iki tane aldım. Ve öbür sırada hiçbir şey yapmadan dümdüz ördüm. Onu hemen göstereyim size. Oraya kadar örelim, sonra görüşürüz. Şu yaka oyuntusunu kestiğim yerden göstereyim size. Şimdi şura başlama yerimiz. Şuradan yaka oyuntusunun başladığı yer şuraya kadar otuz iki diş haroşa olmasıyla başladığım yeri saymıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. otuz ikinci dişte kesim işlemi yapacağız ve kesim ekleyerek bitireceğiz. O zaman otuz iki diş, yani benim karışımla yaklaşık bir karış. Hemen bir de ölçü vereyim size. Başladığım yerden kesim yaptığım yer yirmi bir santim. Ortalama yirmi bir santim olmuş. yirmi bir santim olunca otuz iki diş sayınca biz kesme işlemini yapmış olacağız. Oraya kadar örelim ve ikinci video bölümünde görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.